Kimilerimiz rahat ve konforlu bir yaşam sürerken kimilerimiz daha fazla zorlanabiliyor. Peki siz hayatınıza 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
60.
10 üzerinden.
10 üzerinden.
En yüksek 10.
En yüksek 10 yaşam. Yaşam diye bir şey yok. Kalmadı. Sağ olsunlar baştakileri. Milletin yaşamını bitirdiler. Bu kadar söyleyebilirim.
7.
3 puanı nereden kırdınız?
Pahalılık.
7. Çünkü çok pahalı her şey. <laughs> Gerçekten çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Ya bir bütçeniz artmasın ama bu satış fiyatları düşse daha iyi olacak.
9.
Bir puanı nereden kırdınız?
Bilemedim.
Günün en yüksek puanını veren sizsiniz.
Öyle mi? Ben seviyorum abi yaşamı. Memnunum halime çok şükür.
Nasıl yaşam kalitem için? Sıfır.
Sıfır mı?
Sıfır.
Neden?
Rahatsızım bak, sağlık ocağından geliyor. Rahatsızım oğlum.
Sağlık direkt yaşam standartlarınızı bozuyor, puanınızı bozuyor.
Puanımı bozuyor, yaşam kalitemi bozuyor. Çevreye güzel bakmıyor. Ha, rahatsız olduğumda.
Ya 5 veririm. Daha iyi gelirim olursa artar. Herkesinki gibi benimki de o düşürüyor tabii.
7-8 veririm ya.
Benim hayatım sanatlarından. 6. İstediğim her şey olmadığı için. İşte sorun yok. Yani hak ettiğimiz yerde olmuyoruz bazen veya olamıyoruz. İstediğimiz gibi değil. Ama kaderimiz gibi yaşıyoruz herhalde. Yani istediğimiz gibi değil, kaderimiz gibi yaşıyoruz veya yazımız.
5.
5 puanı nereden kırdın? Yarısını kırdın. Şu ana kadar en düşük puanı sen verdiniz röportajda.
Enflasyondan. Enflasyon başka. Olduğum için ekonomik durum düzelseydi, yani maaşlara zam verilmiş olsaydı.
Yaşam standartlarını 10 üzerinden 5 veya 6 verebilirim.
Nereden kırdın puanlarını?
Yaşam standardı düşük şu an ekonomik nedenlerden ötürü. Daha iyi yaşam koşulları, daha iyi ekonomi, daha iyi sosyal yaşam o düzeltir yani ortamı.
10 üzerinden hayatıma yaşam şartları vesaireler olarak 7 puan ya da 8 puan verebilirim. Yani şükür mali olarak bir sorunumuz yok.
Nereden kırdın o 2 puan, 3 puanı?
2 puanı da inanılmaz zengin olmadığımız için kırdım. Yani evet.